Now Jane, standing over in a nightgown. She's got the phone cord twisted round her finger. She's a sight to see. See Jane, why you staring out the window? Oh, with the red eyes, tell me his name has got you tangled up.
Merhaba. Işık gelsin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Galiba bu videoya düzgün giriş yapmadım. O yüzden beni ilk defa görüyorsanız memnun oldum. Beni ilk defa görmüyorsanız izlediğiniz için teşekkür ederim videolarıma. Hava durumu bildireyim. Bugün hava son derece gri. Daha doğrusu gökyüzü şu an böyle beyaz gibi ama hani hiç bulut ya da başka bir cisim görmüyorum. Hava güzel ama. Hava güzel. Bir de şey, su için. Su içmeyi unutmayın. En son sabahtı ve şu an saat dörde geliyor. Sonuç olarak şu anda biraz çalışıyorum. Evdeki printer çalışmıyordu. O yüzden ben de bir şey basmam gerekiyordu matematik ödevim için. Onun için hani yakın bir kırtasiyeye gittim, yürüdüm direkt. Ama bilgis-, şeyin formatı, o dokümanın formatı olmadı. O yüzden de basamadım basmak istediğim şeyi. Geri döndüm. Neyse, yürüyüş oldu zaten biraz. Yürümek için de çıkmıştım. Ama üzücü oldu yani, yarın gidip tekrar denemem gerekecek. Şimdi ben problem çözüyorum. Problemin ritminde. Bence şu an ritim kitabı kullanmama şaşırmadık topluca. Onun dışında şey de yapacağım. Ee, biraz A Y T fen bakacağım. Onu da paraftan bakacağım. Oradan çözeceğim. Ee, geometri yapmam lazım ve başka ne yapmam lazım? Türkçe yaptım. Matematik var yapılacak.
Now, Jane, where the hell did all your friends go?
on üçüncü gününde nasıl böyle gidiyor. Ek günlerde atıyor. Buna dikkat edeceğiz. Ne kadar paralar atıyor?
They got a job in the city and a kid you used to be so close.
beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş paralar. Yani ne demek istiyoruz? Değerlendirelim. Bir tane beş kuruş, bir tane on kuruş.
Ne yapıyorsun?
Uh, Jane,
Çiçekler nasıl kokuyor?
remember what you told me when we were standing in the bathroom midnight, baby, we were so
Nasıl? Güzel kokuyor mu? Aa, ne yaptın? Dün vloga başlayıp ondan sonra günün içinde hiçbir şey çekmeyen arkadaşınız burada. Evet, o benim. Arada böyle küçük küçük sürprizler yapabiliyorum. Gözüm kanlanmış, baksanıza. Kaşım da bir haller olmuş. Teknik olarak dersteyim. Ay, bugün bir pazartesi, bir pazartesi sabahında beraberiz. Hemen hava durumu raporu veriyorum. Hava gene gri. Ben de gri hava severim. Ama birkaç gün üst üste olunca biraz baydı. Bugün suyuma limon sıktım. Bayağıdır suyuma limon sıkmıyordum. Böyle bir sabah iç organlarım detokslansın diye. Dediğim gibi küçük sürprizler. Başka da diyecek bir şeyim yok. Mesaj geldi. Mute'dayız değil mi ya? Hah, evet. Ay bazen çok korkuyorum mute'da değilim diye. Instagram'dan gelmiş mesaj. Takip edebilirsiniz bu arada. <laughs> Böyle de bir iğrençlik yapayım. Okulum bitti. Saatimiz dörde geliyor. Gün içinde bir ara şey yaptım. İşte print etmem gereken bir şey vardı. Dün print edecektim hatta ama sonra printer bozuktu. Ondan sonra kırtasiyeye gittim. Ondan sonra bastırmak istediğim şeyin formatı yok. Yani yoktu ne demek. Açamadım oradaki bilgisayarda. Eve geldim. Bugün tekrar gittim. Bastırdım. Bastıracağım şeyi akşam ondan ödev yapacağım. Ee, ve de akşam yemek için tatlı patates aldım ve brokoli aldım. Fırında aşırı güzel bir sebze şeyi yapıyoruz. Hep yani sık yaptığımız bir yemek, onu yapacağız gene. O yüzden onu da göstereceğim. Bayağı heyecanlıyım. Çok güzel oluyor çünkü yanında makarna yapacağız galiba. Çoğu okulun e, şey tatili, yılbaşı. Çoğu okulun sömestr tatili geldi ya da geliyor. Bu sömestr tatili süresi boyunca da sizlerle ve diğer video çeken arkadaşlarımla bir kampa başlayalım dedik. Ve bu kampı da şu şey üzerinden yapıyoruz. Paraf'ın T Y T başarı kampı üzerinden. on hamlede başarı yazıyor üzerinde böyle kocaman bir e, kitap. Ya benim şahsen tatilim değil. E, ben yılbaşı tatil, e, sömestr tatilimi Aralık'ta yaptım. Ama ben de sizinle bunu çözmeye çalışacağım. Bunu gerçekten sizlerle beraber çözmek istiyorum eğer siz de katılmak isterseniz. dokuz gün soru çöz. Ondan sonra bir tane de T Y T denemesi uygula diye bir şey var. Ve günlere bölünmüş fasiküller var. Fasikül deniyor galiba.
Evet, aynen fasiküller var. Bu birincisi. Elime alayım şöyle. Bu kitabın içinde böyle bunlardan var bir sürü. Ve içinde bunların hep e, bütün derslerden konular var. Yani mesela matematikten gerçek sayılar, bölme, bölünebilme. İşte her dersten iki tane, üç tane ya da belki bir tane konu var. Ve bu şekilde e, bütün şeyleri çözdüğünüz zaman bütün dokuz günün sonunda T Y T'nin bütün konularını üstünden geçmiş oluyorsunuz. Çok fazla değil zaten, gördüğünüz üzere ince yani günlük şeyler. Çok uzun değil. Daha temel konulardan başlıyor, ilk konulardan e, sonuna kadar gidiyor ve dokuz günün sonunda da bir T Y T denemesi çözüyorsunuz. O yüzden bir T Y T tekrarı yapmak istiyorsanız falan gerçekten işin, işinize yarayacağını düşünüyorum. Ya ben şahsen mesela şu anda sosyal bilmiyorum ya da fizik bilmiyorum. Ve şeyim, konuları öğrenmem ya da çalışmam falan biraz farklı. Neyse, bunu şu an detaya girmeyeceğim çünkü sıkılmanızı istemiyorum. Ama ben fizik ve sosyal daha yapmadım. Ee, sosyal zaten daha sonra yapacağım da neyse. O yüzden ben mesela çözebildiğim, yani her konunun çözebildiklerimi çözeceğim. Hatta mesela belki sosyal sorularına da bakarım ki bir aşinalığım olsun konulara, sorulara diye. Ve bu şekilde bir kampa başlıyoruz. Eğer kampa katılmak isterseniz ya da hani bir düzeniniz belki yoktur ve ne bileyim on gün gerçekten hani her gün yapacağınız bir şey olsun istersiniz. O zaman bu kitabın kocaman şeyin linki ne aşağı koyarım, zaten kendiniz de hani bulabilirsiniz ama toplam iki bin dört yüz seksen iki soru varmış. Sorularına baktım, hani gerçekten güzel sorulara benziyor. Boş sorulara benzemiyor. Ya bunu hani yüzde yüz şu gün başlayın, şu gün bitirin gibi bir tam gün ya da sınırlama söylemeyeceğim ama herkes eğer katılmak istiyorsanız, eğer hani siz de yapmak istiyorsanız, çözmek istiyorsanız sömestr tatilinizde bunu yapmak mantıklı olur diye düşündüm. Ya da zaten kendinize göre de zamanınızı ayarlayabilirsiniz. Kamp bu şekilde, kitap bu şekilde, yeni nesil sorular yazıyor. Ben günüme matematik çözerek devam edeceğim. Buna da haftaya başlayacağım. Bir sonraki videomda bunu kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi ben biraz matematik çözeceğim. Ve ondan sonra da büyük olasılıkla yemek yiyeceğim zaman ya da yemek yapıyor olduğum zaman tekrar görüşeceğiz. Lunacık. Luna. Uyuyor musun sen? Bakalım. Uyumuyorsun. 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 Uy. Güzel gidiş, güzel gidiş. <laughs> Mutfağıma hoş geldiniz. Şu an çok fazla ses var. Bir dakika. Şimdi göstereceğim, göstereceklerimi birazdan. Bakın şimdi şu anda yiyebileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi. Tatlı patatesleri alıyorsunuz. Böyle soyuyorsunuz istediğiniz gibi. Ben hepsini soymuyorum çünkü kabuklu güzel oluyor. Ondan sonra brokolileri de aynı şekilde koyuyorsunuz bir tepsiye. Şeyleri kestim bu arada. Patatesleri ve üstünde zeytinyağı döküyorum.
Ondan sonra fırındalar, pişiyorlar. Bir on beş dakika falan önceden ısıtılmış fırına koyuyorum. on beş yirmi dakika ama bazen brokoliler böyle yanını veriyor bir anda. Ee, o yüzden brokolileri bazen erken çıkarabiliyorum. Makarnamız burada oluyor. Bu direkt Barilla'nın domatesli bir sosu. Ve içine birazcık badem sütü ekledik sosun. Ve tada! Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Yine ben. Luna'yı bugün şeye götürdük, veterinere götürdük, geldik. Direkt normal yani, bir şey yok. Ay. Bir şeyler göstereceğim şimdi. Şöyle koysak. Işık ne? Acil'in geometrisini aldım çünkü Acil'in geometrisinin güzel olduğunu duydum. Sanırım diğer şeylere göre daha zor biraz. Diğer geometri kitaplarına göre. Emin değilim, daha çözmedim. Bir de bunu aldım. Bu da e, Bilgi Sarmal'ın, Bilgi Sarmal'ın galiba, aynen Bilgi Sarmal'ın Türkiye geneli şeyi, T Y T denemesi. Bunu da çözeceğim bir zaman ama şimdi bu geometri kitabına başlayacağım. Ben bunları şeyden aldım. Kitap sayfam nokta com'dan aldım. Ve yanında hediye gönderiyorlar. Böyle Stabilo Highlighter. Burada mı onlar? Aa hayır değil. Babamda. Ama yanında Stabilo Highlighter gönderiyorlar. Ya da böyle farklı işte ne bileyim kırtasiye, kitap gibi şeyler gönderiyorlar. Yani hediye geliyor. Siz de eğer siteden alışveriş yaparsanız, yani herhangi bir alışveriş ne olduğu fark etmez. Benim e, adres girdiğiniz yerin kısmına, adres girdiğiniz yerin not kısmına benim adımı soyadımı yazarsanız size de hediye gelir. Hani bir kitap alışveriş yapacaksanız aklınızda bulundurabilirsiniz. Ben şimdi acil geometri çözeceğim. Bakalım nasılmış. Ondan sonra bu akşam dersim olacak. Tam bıyıklarımı şey yapmasına gerek yoktu yani. Netlemesine şu an.
Baby, it's two thirty I should probably head
Biraz acı bir kahve olmuş. Neyse. Uh, uh, uh. I'm on vacation. O TikTok'ları gördünüz mü? Çok güzel. Böyle bir şey böyle şu yapıyorlar. Ne güzel hapşurdum. Hapşırıyorlar. Ondan sonra böyle kafalarını kaldırdığında böyle tatilde oluyorlar. Çok havalı. Benden sıkılmadınız artık umarım. Yani ben bile benden sıkıldım şu noktada. O yüzden umarım siz sıkılmamışsınızdır. Bugün hangi gün? Bir sonraki gün tabii. Sonralar neye takıldım biliyor musunuz? YouTube'dan müzik videoları izliyorum. Yani çok fazla müzik dinleyen bir insanım ama asla müziklerin müzik videolarını izlemiş ya da işte müziklerin ne bileyim müzik videolarını bilen bir insan değilim. Ama ne kadar güzel müzik, <laughs> ne kadar güzel böyle klipler varmış. Şu an tek tek bildiğim bütün şarkıların kliplerini keşfediyorum ve çok eğlenceli bir dünya. Ya da böyle canlı performanslar falan izliyorum. O kadar güzel ki. Sonra konserlere gidemediğimiz için konserlerin yapılamadığını hatırlıyorum ve biraz üzülüyorum. Ama ondan sonra tekrar konserlere gidebileceğimizi ve zaten benim şu anda dışarı çıkabiliyor olsak da mezun olmak için I B'yi bitirmem gerektiğini, üniversite sınavına hazırlanıyor olduğumu falan hatırlıyorum ve diyorum ki tamam, sorun yok. Problem yok. Hepsi yaşanır. I'm on vacation. Şimdi tabii derslerim var. Sizin de olabileceği gibi. O yüzden derslerden sonra görüşeceğiz. Ha, bu arada dün acilin geometrisine başladım demiştim ya. Fena değil bence. Ben beğendim yani. Öyle hani çok daha bir fikir söyleyebilecek kadar çözmedim ama bir şikayetim olduğunu söyleyemem. Dolaptan bir şey almıştım. O gelmiş. Onu açacağım. Şu an geldi yani. Şu an değil de bugün. Luna bir çekil ya. Ve çok tatlı, üstünde güzel ne? Güzel günlerde kullanılmasını dilerim yazılmış. Luna. Hı, tamam in aşağı. Direkt böyle askılı bir tişört. Üst. Bluz her neyse yeşil ve böyle askılı. Normal dümdüz bir şey. Tada! Dolaptan alışveriş yapmaya bayılıyorum. Gerçekten çok ucuza aldım ve hani ikinci el alarak çevreye olan zararınızı da azaltmış oluyorsunuz. Kıyafetlerin tekstilin prodüksiyonu çok fazla Luna çok fazla su isteyen ve aynı zamanda çok fazla etik olmayan şekillerde insanların çalıştırılmasını yani çalıştıran bir Lunacığım konuşuyorum. Bir endüstri olduğu için ikinci el almayı seviyorum ve şu an aldığım bu şey geldi dolapta, o yüzden mutluyum. <laughs> Akşamımızın ay ne? Videomuzun son akşamına gelmiş bulunuyoruz. Diyorum ki yakın zamanda böyle bir soru cevap mı yapsam? Ya da soru cevap değil de hani daha oturup konuşalım, sohbet edelim. Öyle videolar çekmeyi seviyorum. Yapmıştım hatta, bulabilirsiniz kanalımda böyle istediğiniz konulardan ya da sıkıntılarınızdan ya da herhangi bir şeylerden bahsedebilirim, konuşabilirim. Hatta böyle mukbangımsı bir şeyler yapabiliriz.
Mesela bilmiyorum. Ee, böyle bir şey isterseniz lütfen bunu belirtin. Ki ben de ne yapayım? Yapayım. Şu an biraz daha çalışıyorum. Bu arada bu aralar bu dudak şeyine takmış durumdayım. Yani sadece bunu <laughs> kullanıyorum. Şu Nivea. Hadi buna odaklan. Bunu kullanıyorum bayağı. Şimdi Türkçe çalışıyorum. Ya daha doğrusu Türkçe çözüyorum. Bugün matematik ödevim var. Gündüz biraz daha çalışmıştım. Matematik ve geometri yapacağım. Matematik ve geometrinin ayrı iki şey olması bana çok değişik geliyor. Benim hiç yani hep benim şeydi. Direkt sadece matematikti yani. Ve matematik ve geometri böyle ayrı konu olarak işlemedik. Hani sadece matematik dersinin içinde geometriyle bağlantılı birkaç tane konu vardı. Ayrı bir dersmiş gibi şey olması farklı geliyor bana. Değişik. Ama şeyden, acilden devam edeceğim. Fena değil. Acil. Hoş. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Ve hepinizi çok öpüyorum. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Eğer isterseniz. İstemezseniz de siz bilirsiniz. Zorlama yok. Görüşürüz. Ya bu arada öyle şey videosu yapacak olursam eğer ıı, neydi? Öyle soru cevap ya da direkt konudan bahsetmeli video. Çok saçma oldu. Ama istediğiniz konulardan bahsedebileceğim böyle arkadaş arkadaşa konuşabileceğimiz videonun konuları için size şey koyarım. E, story koyarım Instagram'ıma. O şekilde haberdar ederim sizi. Woo! Öpüyorum. Bye. Hmm.